Merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün Ramazan'ın beşinci günü. Ramazan'da ders çalışma videosunun ikincisiyle karşınızdayız. İlk videomuzu biliyorsunuz ki Ramazan'dan birkaç gün önce çekmiştik. Ee, onda tabii ki de yani bilgilerimizi aktarmıştık ama şu an tam Ramazan'ın içindeyken, yani e, tam da şu an saat beşteyken bakalım nasıl bir çalışma düzeni oluşturabileceğiz dedim. Bunu düşündüm. Bir beş gündür zaten kendime de uyguluyorum. Ya acaba e, nasıl zorlanıyor muyum, zorlanmıyor muyum? Ya daha önceki seneler biraz zorlanıyordum tabii ki de. Bu sene biraz farklı oldu. E, biliyorsunuz ki şu an hepimiz evde olduğumuz için online derslerimiz var. Ondan sonra ya yapmamız gereken sınavlarımız var. Bunlardan dolayı e, çalışmamız gerekiyor mecburiyetten. Bir de sıkışınca. E, şimdi size bunu da nasıl yapacağımızı Ramazan'da bunu göstereceğim. Şimdi ilk başta mesela normalde e, dört buçuk gibi, dört buçuk beş gibi herkes orucunu, e, şey, sahurunu yapıyor, kapatıyor. Ve saat sekizde herkes açmış oluyor. Değil mi? Yani yaklaşık olarak on dört buçuk on beş saat arası biz oruç tutmuş oluyoruz. Şimdi bu on beş saati, tabii ki de bu on beş saati hepsini yatarak yastığa tutturmayacağız orucumuzu. E, ders çalışmamız gerekiyor mecburen. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bakın dörtten sa-, e, saat dört buçuktan sekize kadar. Şimdi bu aralıkta bizim bir çalışma şeyimiz olması lazım. E, bu aralıkta dört beş arası, yani beş saat arası ders çalışmamız gerekiyor bizim. E tabii ki de diyeceksiniz ki ya oruçlu kafayla, e, çalışmak istemiyorum. Öyle oluyor, böyle oluyor. Şimdi bakın kendim ben mühendislik okuyorum. E, tabii ki de bütün derslerim sayısal. Hiç sözel derslerim yok. Ama mecburen çalışmak zorundayım. Ben de mesela gün içinde yani buna yakın çalışmaya çalışıyorum. Çünkü neden? Sınavlarım yaklaşıyor. Yani sizde de sınavlarınız yaklaştığı için mecburen çalışmak zorundasınız. Yani bunu zorunluluk haline değil de bunu böyle bir güzel güzel bir şeymiş gibi yapmaya çalışmanız lazım. Şimdi dört beş saat dedik ya, bunu nasıl yapacağız? Tabii ki de dört beş saat oturup ders çalışmayacaksınız. İlk başta, e, şimdi diyelim beşte yattınız. beşte yattınız. E, kaçta kalktınız diyelim? Saat ikide kalktınız. Bakın beşte yattınız, ikide kalktınız. Ondan sonra devam ediyorum. Bakın bu yatma. Şimdi bunu yattıktan sonra, e, ikide kalktığınızda hemen zaten başlayamazsınız. Diyelim üçte başladınız. E, üç dört arası biraz ders çalışın. Ders. Sonra biraz dinlenin. Yani tamam üç dört arası bir saat boyunca kesintisiz değil. Yani ne kadar? kırk beş dakika olur. Sonra on beş dakika dinlenme olur. Öyle yapabilirsiniz. Sonra devam edin. Sonra tekrardan, e, dörtten beşe kadar bir daha ders çalışın. Bakın ders. Sonra yine tabii ki de bunu kırk beş artı on beş periyoduyla yapın. kırk beş artı on beş periyoduyla. Bunu da kırk beş artı on beş periyoduyla. Ya isterseniz dersiniz ki ben biraz daha fazla dayanabiliyorum. elli, elli artı on veya elli beş artı beş öyle yapabilirim. O size kalmış bir şey. Sonra tekrardan on yedi on sekiz periyodu yapın. Tamam mı?
Ders kırk beş artı on beş. Şimdi bakın buraya kadar geldi. dört beş saat dedik. Tamam. Şimdi isterseniz bunu burada bitirebilirsiniz. İsterseniz ha dersiniz ben daha devam ederim yani e, iftara kadar çalışırım. Ha o zaman da devam edebilirsiniz. Yani bunu dört saate beş saatte kendiniz çıkarabilirsiniz. Tabi bunu nasıl çıkaracaksınız? Şuradaki yatma saatini yani beş on dört arası e, uyuyorsunuz ya, bundan kısarak işte beş on iki yaparsınız, beş on üç yaparsınız. Yani bu aralar arasında yatma saatinizi biraz kısaltarak yapabilirsiniz. Şimdi tamam, ezan okundu. Hepimiz iftarımızı yaptık. Allah kabul etsin. Geçtik. Şimdi saat dokuza kadar e, işte ne yaptınız? Diyelim şey oldu. İşte sekizde tamamen bitirdiniz. sekizde bitirdiniz. sekiz dokuz arasında şöyle bir gerin, gerindiniz arkanıza. Oturdunuz bir koltuğa. Televizyon izliyorsunuz. Bir yandan da çayınızı içiyorsunuz. İşte bir şeyler falan yiyorsunuz. Tatlıdır, börektir, çörek. Bunları yediniz. Tamam mı? Bu bitti. İsterseniz biraz daha, yani daha çok biraz hedefim yüksek diyenler için veya daha fazla çalışmam gereken diyenler için saat yirmi bir otuzda başlayın. Tamam, yirmi birde başlayın. yirmi bir otuzda hadi böyle biraz hazırlık süreci olsun. yirmi bir otuzdan kaça kadar yapın bunu mesela? Ee, bunu tabii ki de periyotlar yapın. Mesela yirmi iki on beşe kadar kırk beş on beş periyodu yapın. kırk beş on beş periyodu. Sonra devam edin. Bunu yaptıktan sonra ne dedik? Bak yirmi iki on beşte on beş dakika dinlenme periyodu yapın. Ondan sonra neye geçin? E, yirmi iki otuza. yirmi iki otuzdan kaça kadar? yirmi üç on beşe kadar tekrardan. Yani böyle kırk beş on beş periyotlar yapın. Şimdi size kalmış bir şey. Eğer e, uykunuzdan, yani bu şey dediğimizden normalde Ramazan'da gece on ikiden önce yani genelde herkes yatmaz. Yani on iki e, işte kaç arasında? E, üç arasında, dört arasında sahur yaparlar. İşte bu arada, bu aralıkta. Ondan sonra bu aralıkta çoğu kişi yatmaz, ders çalışır. Şimdi siz onu yapabilirsiniz. Yani tabii ki de sizin kendi e, şeyinize bağlı, yani vücudunuz direncine bağlı. Tabii ki de bunu çok zorlamayın eğer yapamıyorsanız. Baktınız oturdunuz bir beş dakika sonra uykunuz geldiyse yani artık yapamayacaksınız demektir. Ama bu demeyin şey olmayacak diye. Şöyle yapabilirsiniz. İlk başta başlangıç olarak kendinizi hazırlayabilirsiniz. İlk başta bir saatle başlayın. Sonraki işte bir hafta bir saat yapın. Sonra ikinci hafta iki saate çıkarın. Veya iki saate direkt çıkarmayın. Ee, bir saat on beş dakikaya çıkarın. bir saat on beş dakika. Sonra üçüncü hafta işte tabii Ramazan bitmiş oluyor da. Yani işte bu süreyi kendiniz arttıracaksınız Ramazan için hızlı bir şekilde. İşte ondan sonra e, bakmışsınız işte böyle devam ededi üç saat, yani sahura kadar kalmışsınız. Yani tabii ki de ben fazla uyumayı pek sevmiyorum. E, o yüzden ben biraz yapabiliyorum bunu. Yani çok o kadar da harika bir şekilde yapamasam da bir şekilde kendim uygulayabiliyorum bunu. Yani onu şöyle yapıyorum. Mesela diyelim başlayalım. Şimdi mesela diyelim bir tane dersim var. Ne diyelim? Matematik çalışacağız. Matematik. İlk önce onun konularını bir kağıda yazıyorum. Kağıda yazıyorum. Tabi bunu, e, şeyde yazıyorum. Gün içinde yazıyorum. Gün içinde.
Sonra bu yazdığım konulardan e, mesela diyelim ne olsun? E, işte şey diyelim, çarpanlara ayırma. Atıyorum şu an. Çarpanlara ayırma oldu. Tamam, ben bunu biliyorum. Çarpanlara evet iyi biliyorum. Sorularını yapabiliyorum. Yanına kesinlikle tik atıp bunu geçmiyorum. Hemen bunun ya internetten bir anlatım videosu veya soru çözüm videosu varsa onu izliyorum. Hadi bu bittikten sonra veya diyelim onu da yapasım yok mu? İzleyesim yok mu? O zaman açıyorum soru bankasını. Bir beş on tane bir çarpanlara ayırma sorusu çözüyorum. Bakalım bir ay yapabiliyor muyum? Bir şey unutmuş muyum? Hemen hızlıca bir tarama testi yapıyorum kendime. Tamam diyorum. Bu çarpanlara ayırma bitti. Geçiyorum mesela köklü sayılara. Köklü sayılar. Hemen bunu tik atmıyorum. Ne yapıyorum? Hemen bir, bir ya videosuna bakıyorum, soru çözüm videosuna, ya da yine beş on soru çözüyorum eğer biliyorsam bunu. E bunu da bu şekilde geçiyor. Yani böyle böyle geçiyorum. Bu listeyi tamamlamaya çalışıyorum. Ondan sonra akşam geldiğinde gece mesela diyelim ne yapın? Bunlar yazılı ya. E, bir bakın, eğer bunu anlamadığınız bir yer varsa veya daha önceden çözdüğünüz, defterinizi tuttuğunuz sorular olur. Onlara bakın. Veya hani dediğimiz gibi soru broşürü oluşturun demiştim. Hani şöyle kağıt birbirine yapıştırın. Şöyle. Ondan sonra onun için zarfın içine atın demiştim. O sorulara dönün bakın. Onlarda mesela yapamadığınız var mı? İşte mesela daha önce hocaya sormuşsunuz ama aa bu soru ne kadar kolaymış ya, bunu niye sormuşum falan dediğiniz böyle sorular olabilir. Bunlara dönün bakın. Ama şöyle değil mi? Ya ben bu salak mıymışım? Niye bu soruyu yapamamışım ya? Çok kolaymış falan, kendine öyle psikolojiye sokmayın kesinlikle. Yapamayabilirsiniz. Neden? Çünkü mesela bazen e, bazılarınız yapıyor. Ben de kendim de yap, yapmışlığım var geçmişte. <clears throat> Mesela oturuyorsunuz üç dört saat aralıksız boyunca matematik çalışıyorsunuz. E ne oluyor? E zaten ikinci saatten sonra en fazla dayanabileceğiniz maksimum ikinci saatten sonra kopuyor devrelerinizin hepsi. E yani mesela iki artı dört çıkıyor. Buna altı cevabını verirken bile düşünüyorsunuz. Ya altı mıydı acaba? iki artı dört altı. Yani bunu bayağı bir düşünüyorsunuz. İşte bunun sebebi işte biz sizin bir nefes alıp zihninizi hemen boşaltmanız lazım. O, onda demiştim yani odanızdan çıkmayın demiştim. Veya odanızdan çıkarsanız bile kapının önünde yürüyün. Hemen tekrar geri odanıza girin. Biraz havalandırın odanızı. Camdan aşağı atlamayın. Camdan biraz kafanızı çıkarın. Bakın sadece. Aşağı atlamayın. Yani bu e, karantina günlerinde en iyi değerlendirebileceğiniz şekilde böyle arkadaşlar. Yani oruçta da tabii ki de en iyi böyle şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani ben burada kendi kendim de uygulamaya çalıştım. İşte yani en fazla maksimum kaç saat çalışabildiğim diye baktım. Yani maksimum e, karantinada yedi sekiz saat çalışabilirsiniz. Yani hem yani hem karantinada hem oruçta. Bu ikisinin şey geldiğiniz günlerde biliyorsunuz e, yirmi yaş altında sokağa çıkma yasağı var. Zaten sınava gireceklerin çoğu da yirmi yaş altında. İşte e, şeyde T Y T, A Y T, işte Y G S, Y K S'ye girecekler olanların çoğu yirmi yaş altında. Yani biliyorum, ben de anlıyorum. Ben de yirmi yaş altındayım. E, tabii ki de sokağa çıkma yasağımız var.
E, canımız sıkılıyor ama yani bu canımız sıkılıyor bizim bir avantajı çevirmemiz lazım. Bu dezavantaj olmaması lazım. Evde oturup ders çalışmamız, bol bol kitap okumamız, yani e, zihnimizi doğru düzgün şeylerle meşgul etmemiz gerekiyor. E, yani bu şeylerde tabii ki de Instagram'la çok fazla vakit ayırmamanız lazım. Yani tabii ki de oluyordur ama işte bu biraz bizim kötülüğümüz olur. İşte WhatsApp'ta o yönde. Yani kendinizi geliştirmeye bakın arkadaşlar. Şurada sınava kaldı az bir süre. E, biliyorsunuz sınavda zaten çoğu yer kısıldı. <clears throat> Kırpıldı. Yani çoğu yer zor yer çıkmayacak. İşte limit olsun, türev olsun, integral olsun. Bunlar çıkmayacak. İşte organik kimya olsun, bitki biyolojisi olsun. Bunlar gerçekten baba konulardı. E, bunlar çıkmayacak. Yani şu an tabii ki de e, avantajlı konuma çevirmiş olanlar var. Ama siz de çev- niye çev- çeviremezsiniz? Siz de çevirebilirsiniz. Yani çeviremezsiniz diye bir şey yok. Yani sınavda tabii ki de biraz da zorlayabilirler ama siz o konularda eğer diğer kolay diye baktığınız mesela ikinci dereceden denklemler. Derece denklemler. Mesela bunlar çoğu öğrenciye yani basit olarak gelir. Lan ne olacak ki, delta'yı biliyorum. x bir x ikiyi de buldum mu kökü bu. Ama arkadaşlar böyle demeyin artık. Çünkü biraz yani bu tabii ki de size böyle alışılmış sormayacak. Tamam, yine aynı aynı tıpatıp bu soruyu soracaklar. Ama nasıl soracaklar? Adam bir tane koca bir paragraf verecek. Onu sen okuyacaksın. Tabii ki heyecanlı bir şekilde olmadan yavaş yavaş tane tane anlaya anlaya okuyacaksın. İçinden çıkaracaksın yani denklemi. Onunla ilgili soruyu çözeceksin. Yani sizden bunu istiyorlar. Yani normal eskisi gibi bir denklem verip sonra bu denklemin diskriminantı nedir A şıkkında. Sonra diğer B şıkkında x bir x iki bulun. Yani böyle şeyler sormayacaklar. Bunlar eskide kaldı. Yani biraz zorlayacaklar tabii ki de. Ama bu dönemde en çok da geometriden, geometri. Eksiğiniz varsa onları kapatmaya çalışın. Ondan sonra üçüncü olarak ee, işte geometriden eksiğiniz varsa bunları şey yapmaya çalışın. Şekilli sorular, onlar çok önemli. İşte onları aklınıza kurmanız lazım. Ondan sonra rutin olmayan problemleri çözmeniz lazım tabii ki de. Yani rutin olmayan problemleri çözmeniz için ilk önce e, normal problemleri bitirmeniz gerekiyor. Yani normal sayı, sayı kesir, ondan sonra yaş, bu problemlerin hepsini bitirmeniz gerekiyor. Tabii ki de bizim YouTube kanalımızda e, yeni başladığımız için bunların hepsi yok. Ama bir yere kadar getirmeye çalıştık. E, talep olduğu üzere e, atıyor, çekiyoruz videoları, atıyoruz. E, sıklığı yani gün içinde atmaya çalışıyoruz. Her gün bir video atmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki de bizim de kendi sorumluluklarımız var. E, başka yaptığımız şeyler var. İşte bazen editlemiyoruz bile, fark ediyorsanız videoları. Hiç editlemeden direkt yani üstünde şeyler çıkıyor. Saat falan, onlar falan çıkıyor. Hiç editlemiyorum. Çünkü e, hızlıca atmam gerekiyor videoları. Veya o gün bir işim oluyor. Yani bir, bir tane video atmam gerekiyor. Onu hızlıca hemen atıp geçmem gerekiyor. O yüzden editlemiyorum. Ama bunu büyük ihtimalle editlerim. Ee, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ee, başaracaksınız. Sadece çalışmanız lazım. Yani çok çalışmanız lazım. Ee, tek sizden ricam abone olmayı unutmayın kanalıma destek olmak için. Görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.